Merhaba arkadaşlar. Araç sürekli fan çalıştırıyordu. Arızayı bulduk. Klima panelinde. Bakın arıza nereden çıktı? Bundan önce burada bir transistör var bir tane şurada. Bu değişti. Bu yanıktı. Şöyle göstereyim. Bakın şurada kondansatörün dibindeki. Ondan sonra burada burada yol patlamış. Ben buraya lehim yapmıştım. Lehim yerinden çıkmış. Bakın şimdi size daha net göstereyim. Buradan lehim patladığı için lehim, bakın şimdi şurada büyük bir tane lehim yapılan yer var. Oraya lehimlediğimizde bu iş çözülecek. Evet, şimdi net görünüyor. Buraya bu lehimi yaptığımızda artık fan sürekli çalışması duracak.
Herkese hayırlı işler.